Sevgili izleyicilerimiz, Küçük Toraman Köyü sonrasında Büyük Toraman'dayız. Büyük Toraman Köyü Aydıncık ilçesine bağlı bir köy. Evet, buradan Büyük Toraman Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, bize Büyük Toraman Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Yani sponsor lazım. Sponsor ne demekti? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Eğer siz de Büyük Toraman Köyü'nün tanıtımının yapılmasını istiyorsanız, havadan drone ve röportajlı tanıtımını istiyorsanız ekrandaki WhatsApp numarasından yazarak ya da iletişim numarasından arayarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Bugün Büyük Toraman Köyü'ndeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Ben severken ben de kulluk arama. Tabip olamazsın gönül yarama yarama. Ben seni severim, beni kınama, kınama, kınama. O dillere esir etti yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Aman hüsrana uğradım da koçer giderim.